Bu şeyi merak ediyorum. İran'la ilgili konularda Ersel mesela bu akşam da bir şeyler olacak falan bekleniyordu ama gene tartışmalar böyle sanki ne oluyor?
Valla biz burada konuşurken <laughs> bir şey oluyor ya da olmuş olabilir.
Sündürülüyor mu? Ne oluyor?
Keşke bir şey olsa biz gol yesek de şu sorun çözülse diyeceğiz ama e, klasik e, uzama eğilimi devam ediyor galiba.
<laughs> Ya yani evet, bu ya biliyorsun bir nihai anlaşma gecikti. Nisan'da bir e, olacaktı. Herhalde bu iki kere gecikti. İki kere iki kere yeni bir tarih
Evet.
Ya ertelendi istiyorsun.
e, tarih ertelendi. Şimdi
İşte bu Haziran sonu dediler. Haziran sonunda e, olması gerekirken e, işte yedi e, Temmuz gibi dediler. İşte son uzatmaları oynuyoruz ve özellikle ve özellikle de Amerikan Kongresi de daha önce bir karar almıştı. Yarına kadar bekliyor.
şimdi burada
Kongre önüne bir anlaşma gelirse Kongre diyor ki önümüzdeki otuz gün içerisinde bunu değerlendiririz. Red ya da kabul. Ama yarın ulaşmazsa bize
Bu ya bu bir müzakere tekniği midir?
altmış günü daha uzayabilir.
Yani baskı kurmak için zamanı daraltarak müzakere tekniği midir taraflar üzerine bir baskı kurmak?
o o herhalde şu, hayır, o müzakere tekniği olarak kullanılan yapısal bir özellik.
Evet.
Ya onu söylüyorum yani.
Yani öyle yapısal bir özellik var Amerikan sisteminin içerisinde. Başkan bu anlaşmaları yapabilir ancak kongrenin de bu anlaşmaları işte onaylama, bazılarının özellikle onaylaması yetkisi var. Yalnız bu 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 bunda özellikle zannediyorum geçen Nisan'da filan bir geçen bir yasa var.
İşte bir karar aldılar. Evet.
Bu yasaya göre bu yasaya göre e, Obama aslında biraz ödün verdi kongreye.
O kararla
E, çünkü bu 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 yoldaki gayretlerini Amerikan kamuoyuna daha iyi e, ikna edebilmek için ben bunu işte dedi kongrenin de onayına sunacağım dedi. Orada yalnız şöyle teknik bir ayrıntı geçti senin söylediğin ek olarak. İşte bu on Temmuz'da gelirse otuz gün, on Temmuz geçilirse altmış gün şeklinde kongrenin bir onay süresi var. Tabii Obama yönetimi altmış güne kalsın istemiyor çünkü adı gibi biliyor ki kongredeki cumhuriyetçiler sürelerini, daha uzun bir süreyi daha avantajlı bir şekilde bu İran'la yapılan anlaşmayı bir nevi sulandırmanın da ötesinde artık öldürmek de diyebilelim.
sulanır mı? Evet.
Öldürmek için elinden geleni
Ne var?
Çünkü orada kritik
yapacaklar.
Şimdi ne hayır ne
faktörlerden bir tanesi bir tane ya bu yine sen sorunu sor Levent, ekleme anlamında. Bu zaten anlaşmazlık konularından bir tanesi de o yaptırımların sona erdirilmesi. Amerika işte daha önceki kararlarda da gündeme geldiği gibi yaptırımların kalkması için kongreden bir karar çıkması gerekiyor.
Evet.
Kongrede onu bu anlaşmaya bağladığı için altmış güne ya da daha sonraya uzaması demek bu yaptırımların kalkmasıyla ilgili bir karar alınamaması demek. İran'ın da en fazla zaten yakındığı ve acı çektiği konu bu yaptırımlar meselesi.
Ya dolayısıyla bu da bir baskı unsuru.
Bu da şu tersinden e, e, Ersel Hoca'nın dediği gibi oyun teorisi mantığıyla gidersek Amerika'daki sürecin Cumhuriyetçiler tarafından böyle uzatılması demek, karşı tarafta İran'daki e, sürece karşı çıkan, anlaşmaya karşı çıkan e, Kanada'da bak gördünüz mü Amerikalılar sizi oyalıyor diyor. Bu sefer karşı tarafı da e, anlaşmayı bozucu davranışlar itebilir.
Ama şimdi tersi de var. Yani bu, bu, bu tersi iki taraf.
Bu zaten iki taraflı.
Şimdi o zaman burada üç tane temel konu var değil mi? Bir tanesi bu yaptırımlar meselesi.
Evet.
Bir tanesi silah ambargosu, öbürü de denetlemelerle ilgili mesela.
Evet, denetleme.
Şimdi bu yaptırımlar ne? Öyle kısaca bir söz etsen şöyle yaptırımlar derken ne anlayacağız? Yani diyelim ki böyle bir haber okuyorum. Bir yaptırımlardan söz ediyor. İran üzerindeki var olan bu çevreleme politikasının ortaya çıkardığı e, neredeyse doksan altı mı? doksan altıdan beri devam eden bir süreç herhalde, neredeyse yirmi yıl. Ne, nasıl etkiliyor?
Şimdi onlar var. Bir de iki binli yıllarda iki bin ikiden sonra başlayan süreç var.
Nedir o? Bir daha değişen.
Evet. Şimdi bir B M'den çıkarılan e, yaptırımlar var. Hatırlarsınız işte iki bin on yılında Türkiye'nin de e, Birleşmiş Milletler e, Güvenlik Konseyi'nde iken e, e, karşı oy kullandı ama daha sonra tabii B M kararı olduğu için uyguladığı, bir de Amerika ve e, Batı'nın e, uyguladığı tek taraflı diyebileceğimiz yaptırımlar var. Bunlar e, kısaca e, İran'ın uluslararası piyasalarda, uluslararası sistemdeki hareketliliğini sınırlayan eylemler. Bir yandan bu yaptırımlar işte nükleer ve enerji sektörüne dönük teknoloji transferleri vesaire ve oradaki altyapı yatırımlarını engelliyor.
Transferlerine mi mani oluyor?
Bir yandan da İran'ın uluslararası ekonomik sistemde, uluslararası piyasalardaki entegre olup hareketliliğini kısıtlama yoluna gidiyor. İşte zaman zaman Türkiye'de de gündeme gelen işte İran bankacılık sistemi uluslararası bankacılık sisteminin dışında. Bu da e, İran'ı e, ciddi anlamda zora sokuyor. Malını satmak istediği zaman e, İran malını alacak kişilerin e, bu parayı İran'a gönderebileceği bir bankacılık sistemi yok. İşte altın ticareti vesaire gibi.
Bir de para mara var galiba biraz birazcık dedin.
Tabii bir de dondurulma, bu finansal yaptırımların bir kısmı olarak uluslararası e, bankalardaki varlıklarının bazı kişiler ve kurumların e, dondurulması söz konusu.
Serbest bırakılması dedin.
Bütün bunlar e, İran'a e, ciddi bir yük getirdi ki zaten bir görüşe göre ben de buna e, büyük ölçüde katılıyorum. İran'ın bu iki bin on üçten beri devam eden bu en son e, müzakere sürecine oturması ve burada çözüme dönük daha e, yatkın bir e, pozisyon takınmasının e, sebeplerinden, önemli sebeplerinden bir tanesi bu yaptırımların İran üzerine kurduğu baskı. O bir cendere gibi e, oldu ve o cendereden e, çıkıp finansal olarak da rahatlamak istiyor. Bir de buna petrol gelirlerinin e, son dönemdeki düşüşü eklendiği zaman e, yaptırımlar o açıdan e, kritik e, konulardan bir tanesi. Hatırlarsın e, işte Ruhani olsun, e, diğer İranlı e, liderler yaptırımları bir an önce kaldırın dedi. Amerikalılar bunu anlaşmaya e, endekslediler. Anlaşma olmalı, anlaşma onaylanmalı ve kongre üzerinden yaptırımlar kaldırılmalı. Bu da e, sızan haberlere göre şu anki e, görüşmelerin e, sonlandırılamamasının önemli sebeplerinden bir tanesi.
Bir de bu silah ambargosu meselesi var galiba konvansiyonel silahlar konusunda.
Hmm. Şimdi orada şöyle bir enteresan bir durum var tabii. Ee, İran'ın silah satma gibi talepleri de var. Yani bu sadece hani bazen silah ambargosu deyince hep şey algılanıyor.
Hep alma.
İran silah alamıyor ve silah alma arzusunda diye, bunun bir de öbür boyutu var. Hatta o boyutu da diğeri kadar kritik. İran açısından da kritik. Bunun da aslında bizim programımızda daha önce tartıştığımız başka meselelerle de alakası var. Evet. Yani bir yükselen İran'ın, hani bu, bak şimdi şöyle diyelim, bu anlaşmanın olma ihtimali var. Hatta bu şu demek, bir de İran'ın Orta Doğu ve dünya siyasetine geri gelme ihtimalini anlamına da geliyor bu.
Yani bütün bunlar kalkarsa diyorsun daha güçlü bir biçimde konvansiyonel yöntemlerle bölgeyi ve sistemi manipüle edebilir diyorsun.
Evet. Bu, bu, bu olacak. O kaçınılmaz zaten eğer bu yola girilirse. Şimdi o İran'ın yeteneklerinin ne olacağı tartışmasının ilk aşamalarını da burada görüyoruz. Silah satabilecek, silah satabilmek ne demek?
Yani Suriye'ye istediğin kadar silah, Hizbullah'a istediğin kadar silah verebiliyorsun, satabiliyorsun.
Bu Şii, Şii meselesi, hani Şii, Şii hinterlandını İran'ın ne kadar, nasıl, hangi aletlerle, bir hani yumuşak güç olarak mı, bir sert güç olarak mı, sert alet edevatları da kullanabilen bir ülke olarak mı konusuyla da bunun direkt direkt ilgisi var. Ben şöyle bir şey de e, söylemem lazım. Anlaşma kadar anlaşmanın nasıl anlatıldığı, yani süreç içerik kadar önemli bir hal aldı. Evet. Hem Amerikan kamuoyunda hem de İran kamuoyunda. Aslında şu son e, şeyler, yani Kerry'nin, ondan sonra İran Dışişleri Bakanlığı'nın işte Twitter'dan attığı mesajlar vesaire, bunların en önemli boyutu kamuoylarının karşısındaki alınacak pozisyonla ilgili. Mesela Kerry dedi ki yani biz dedi şu kadar yakınız masadan kalkmaya. Bu şu demek, çünkü bir eleştiri var Amerikan kamuoyunda. Şöyle deniliyor: Obama o kadar istiyor ki bu İran anlaşmasını, kötü bir anlaşmaya bile razı olacaktır.
Evet.
Şimdi bu önemli bir risk, çünkü böyle bir hava yaratılırsa Kongrenin ve Cumhuriyetçilerin bu anlaşmayı diyelim iptal etme ihtimalleri daha yüksek. O yüzden de biraz böyle ağır abi, ben her şeyi alacağım havasında her ikisi de. Zannediyorum o yüzden şöyle haberler var, siz de duymuşsunuzdur. Teknik kısımlarının yüzde doksan sekizinin aslında anlaşıldığı, siyasi sonuçları olabilecek bir, bir, bir iki konu üzerinde tartışmaların son aşamaya geldiği söyleniyor. O, onu da şöyle söylüyorlar. Son dakikada hem İran tarafının hem Amerika tarafının eklemek istedikleri bazı maddelerin ortaya çıktığı, işte Amerika tarafının da dönüp E, ya artık yeniden çerçeveye dönemeyiz dediğini duyuyoruz. Ama İran tarafının şöyle iddiaları da var. Amerikan tarafı da mesela toplantıdan eve gidiyor, geri geliyor, diyor ki üç bin demiştim ama bine indirmen lazım diyor filan.
Şimdi e, tabii ilginç bir dönem. Bu söyledi tartıştığımız İran meselesiyle ilgili gelişmeler. Şimdi bu Orta Doğu'da olup bitenleri de göz önünde bulundurunca, yani işte Lübnan'dan Suriye'ye, Irak'tan Yemen'e kadar geniş bir alan ve Basra Körfezi'ni daha önce de biliyorsun Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Obama Körfez bölgesi devlet liderlerini şeye toplamıştı e, Amerika'ya.
Evet. Kabul.
Tatmin, onları rahatlatmak için. Şimdi bütün bu resmi bir bütün birlikte ele aldığımızda aslında önümüzdeki dönemi kestirmekte de zorluk çekiyoruz. Yani İran nasıl bir pozisyonda olacak? Bunun nasıl bir bölgedeki bu krizler sarmalına etkisi olacak? Herhalde çok uzun tartışmalar da devam edecek.